Öncelikle hepinize selam dostlarım, abilerim, kardeşlerim, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dostlarım bugün sizlere 6 aylık askerlik sürecim nasıl geçti ondan bahsetmek istiyorum. 6 aydır kanala video atamıyoruz, kanala odaklanamıyoruz, üstüne düşemiyoruz. Ama bugünden sonra hani elimden geldiğince yeni cihaz alınacak, kanalın üstüne daha çok düşülecek kardeşlerim. Elimden geldiğince kanala video yapacağım, çekeceğim, atacağım. Kanalı belki de Türkiye'deki en büyük kanal listesinden biri yapacağım. Nasip olursa sizlerin de destekleri sayesinde inşallah azimle ilerleyeceğiz dostlarım. Hiçbir zaman pes etmedim. 3 senedir YouTube platformunun içindeyim. 3 senedir uğraşıyoruz ama kesintili bir şekilde uğraşıyoruz. 6 ay askere gittim. 6 ay Artvin'e gittim. Üstüne düşemedim kanalın. Baya bir aralık verdim. Okul sürecim olsun falan filan derken kanalın üstüne pek fazla düşemedik. Ama bundan sonra kanalın üstüne kesinlikle düşeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Daha kaliteli içerikler üreteceğiz kanalımıza dostlarım. 6 aylık askerlik sürecim nasıl geçti? Yapılmalı mı? Yapılmamalı mı? Zorlandın mı diyecek olursanız hani ben biraz zorluk çektim. Çok fazla sizlere anlatıp da böyle kafanızı ütülemek istemiyorum. Ama hani gerek var mı diye soracak olursanız bence gerek yok. Paranız varsa bedelli gitmek bence en mantıklısı. Ama biz çok şükür 6 ayda yaptık geldik. Bundan sonraki sürecimizde ne olacak? Kanalımıza daha çok odaklanacağız. Daha kaliteli içerikler, son kalite içerikler üreteceğiz Allah'ın da izniyle. Hani askerliğin nasıl geçti diye soranlar olacak tabii ki. Hani böyle belki Vine'larda falan görmüşsünüzdür. Askere gideceğim, komando olacağım, çatışacağım.
Amına koyayım kim sıçtı buraya ya? Allah kahretsin.
Öyle bir şey yok dostlar. Hani öyle bir şey beklemeyin kesinlikle. Artık bulaşık da yıkadığım oldu. Ne bileyim patates soğan <laughs> arkadaşlarım oldu. Dediğim gibi. Hani bu tür şeyler de var. Karşınıza birçok şey çıkacak. Her türlü insanı tanıyacaksınız. Kesinlikle. Şimdi ilk aşamamızda cihaz almak var dostlarım. Güzel bir cihazımızı alacağız. Onun da videosu gelecek nasipse. Cihazımızı alacağız. Daha kaliteli içerikler üreteceğiz. Bilgisayar alınacak. Stüdyo kurulacak derken YouTube'un üstüne bayağı bir düşmeyi düşünüyorum. Sizler de dostlarım bu yolda destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Şu anda kanalımız 3300 abonede hemen hemen. Destek olursanız cidden çok sevinirim. İlerleyeceğiz birlikte, yol alacağız. Belki Türkiye'nin en büyük kanalından biri olacağız. Biri haline getireceğiz MEXMİ'yi hep birlikte. Şimdiden dostlarım hani soracağınız bir soru olur vesaire bir şey olur. Şuradan Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Bıraktım.
Oradan Instagram adresime ulaşıp yazabilirsiniz. İstediğiniz şekil elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım dostlarım. İstediğiniz video içeriklerini yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince tüm oyunları da çekmeyi düşünüyorum. Ha, ekstradan müzik kanalı da yapabiliriz. Yani YouTube üzerinde bir isim oluşturmaya geliyorum. Sizlerin destekleri sayesinde umarım bu yolda başarılı olabiliriz. Şu an tarihi not alabilirsiniz. Bugünden itibaren başladık. İnşallah nasip olursa çok güzel yerlere geleceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bundan sonra buradayız dostlarım. Allah'a emanet olun.